ŞİMŞON'UN öyküsü her zaman ilgimi çekmiştir. Şimşon görünüşte geçmişteki hatalarından bir ders almamıştı. Hayatta istediği şeylerin peşinden giderken insanların kendisini tekrar tekrar aldatmasına ve kendisiyle alay etmesine izin vermişti. Günümüzde de insanların başına aynı şeylerin geldiğini görüyoruz. Biz de Şimşon gibi etten kemikten yapıldık. Eğer tetikte olmaz ve Tanrı'ya yakın kalmazsak aldanırız. Şimşon'dan daha kuvvetli değiliz. Eski antlaşma zamanlarında olup bitenlere karşın Tanrı'nın Şimşon'u kullanışı beni hala hayrete düşürür. Tanrı, Şimşon'un kendini soktuğu durumları Filistler üzerine yargı indirmekte kullanmıştı. Tanrı'nın yolları bizim yollarımızdan çok daha yüksektir. Tanrı'nın isteği çoğunlukla ya da belki de her zaman demeliyiz, bize rağmen yerine gelir. Şimşon'un önüne çıkan tuzaklardan biz nasıl korunabiliriz? Dua edip ve kutsal kitabı okumayla Tanrı'ya yakın kalarak, Tanrı yolunda dostlar seçerek, ayartılmalardan uzak durarak, iblise karşı koyarak, hayattaki kararlarımızı Tanrı'ya ve sözüne danışmadan verdiğimizde genelde yanlış seçimler yaparız. Yanlış seçimler başımıza birçok dert ve üzüntü açar. Kötü arkadaşlar seçtiklerinden ötürü aldanıp mahva sürüklenen kişileri görmek çok üzücüdür. Ayartılmadan kaçmamızı engelleyen nedir? Ben bunun, bunu kendi kuvvetimizle yapabileceğimizi düşünmemiz olduğuna inanıyorum. İblise karşı koymak genelde sadece onun önerilerine hayır demektir. Şimşon aldatılmasına izin verdiğinde gözlerini ve özgürlüğünü kaybetti. Tanrı Şimşon'un hayatından ders almamıza yardım etsin.